Aleyküm abiler. Belə antika bir yerde yine öyle tarihi eser bir kümesteyiz. Sağ olsun şeyhimiz kendini göstermiyor. İki kelime de konuşmuyor. Ama biz öyle kümesi yeri gösterelim onun cemaatle, kuşlarla fazla da bir alakası yok. Ben bu kuşları daha önce alamamıştım. Şimdi gelmişim. Sağ,
Allah'tan inan İstanbul'daki her çiftini yirmi milyona veriyorum bunları.
sağ olsun benim şeyhim. Hele şeyhim gel bir kardeşin yana.
Abi yok ben, ben, ben satıcı değilim ama ben altmış yıllık merakçıyım, ben kuş satmıyorum. Ya sizi kıramadım, o arkadaşın hatırı için kıramadım.
Aynen şeyhim. Vallahi e, sağ olsun.
Ben kuş versem, araba versem kuş alırım çiftini vermem.
Sağ olsun dernek başkanımız Abdullah da, Hamdullah da bilir dernek başkanımız Nihat abimizi aramışık.
He.
Valla Nihat abimizin baskısıyla biz zor zor bu kümese gelmişiz.
Kıramadım yoksa. He.
Bu kümeste çok böyle antika, güneş yüzü görmemiş böyle kuşlar, böyle
Git bak o altmış yıllık, altmış yıllık gübreleri var orada.
altmış yıllık gübreleri var burada.
Gübre git bak çuvalları oraya bak.
altmış yıllık bir soydurlar. Böyle maşallah antikadırlar kuşlarımız çok güzeldirler. Bu güzelim kuşları şeyhimiz Aydın abi bize verdiği için Allah ondan razı olsun. Rabbim kesesine bereket versin. Zaten şeyhim paraya bakan bir adam değil. Elə bize para içinde değil, dostların aracılığıyla bizi kıramayı bize verdi. Allah peygamber razı olsun. Şeyhim, belə hiç seni göstermeden bu kuşları alan uçuran abilerin bunlardan ne görür? Bunların yavrularından ne görürler?
Ya senin senin peşini bırakmazlar ya.
Ben peşimi bırakmazlar değil.
Şimdi ben de ben ben de yani ben kuş satıcısı değilim. Sizden para da vermem hani.
Biliyorum.
Desen gelse benim kuşağımı kimse kümesime kimse sokmamışım sizden başka.
Biliyorum. Vallahi doğrudur.
Yok kıramadım, utancımdan soktum.
Vallahi billahi diğer zaten diğer sefer ben e, bir otuz sene götürmüştüm ya şeyhim.
Ben kuş satıcısı değilim.
Nihat abi beni aradı, dedi sen o dedi sen o kümese nasıl girebilmişsin?
Nihat'tan utandığım için yani yok ben.
Vallahi adır girdik. Allah şan etsin.
Dedi bırak kuş almayı, sen nasıl o kümese gittin o kuşları
He.
Git o gübreleri göster bak kaç gübre var çuvalda.
gördün.
Gel bak yılların gübreleri, bu gübreleri de toplayıp götürecek bahçeye.
Maç
Tamam öyle birkaç takım damızlığını bıraktık. Yine kuşları inşallah çoğalır. Çoğaldıkça da biz de geliriz. Siz camiye selam olsun.
Gel sana
Şeyhimiz kısa tut onu. Kısa tut Aydın abi.
Üç defa üç tane yavrusu var.
Şeyhimi de kimse görmesin.
Yalan versin onu.
Kapatıyorum o zaman.
Kapat oğlum.
Valla muazzam kuşlar var.
Ben diyorum yok zamanı bende kalmadı.
Evet.
Sen boş ver, sen alamıyorsun.
Tamam. Etti yirmi altı tane.
otuz altı.